Rusya'nın başlattığı savaş dokuzuncu gününe girerken Ukrayna'nın başkenti Kiev'de büyük bir patlama sesi duyuldu. Yetkililer, patlamayla ilgili henüz bir bilgi vermedi. Ses, Rusya'nın saldırısı sırasınca şehir merkezindeki Bağımsızlık Meydanı'nda duyulan en büyük patlama seslerinden biri oldu. Diğer yandan Ukrayna Nükleer Düzenlemeler Denetim Kurulu, Avrupa'nın en büyük santrali Zaporijya Nükleer Santrali sahasının Rus ordusunun kontrolüne geçtiğini duyurdu. Kuruldan yapılan açıklamada, santraldeki güç ünitelerinin bütünlüğünü koruduğu, radyasyon durumunda değişiklik tespit edilmediği bildirildi. Açıklamada, santral sahasının Rus ordusunun kontrolüne geçmesine rağmen santral personelinin çalışmalarını sürdürdüğü kaydedildi. Ukrayna Devlet Acil Durumlar Servisi ise santral sahasında çatışmalar sonucu çıkan yangının söndürüldüğünü duyurdu. Servisten yapılan açıklamada, ilk belirlemelere göre ölü ve yaralı olmadığı aktarıldı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ise Energodar'daki durumun zor ve çok ağır olduğunu kaydetti. Energodar Belediye Başkanı Orlov ise Zaporijya Nükleer Santrali'nde bir kaza olması durumunda tahliye planının hazır olduğunu, ancak henüz kimsenin tahliye edilmediğini kaydetti. Orlov, şimdi Energodar'da 6 nükleer güç ünitesinden biri çalışıyor. Nükleer santral personeli, güç ünitelerinin durumunu izliyor ve güvenli çalışma için teknolojik düzenlemelerin uygun çalışmasını sağlamaya çalışıyor dedi. Öte yandan Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rus güçlerinin son 9 gündeki kayıplarına ilişkin bilgi paylaşıldı. Açıklamada, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan 9166 askerin öldüğü, Ukrayna ordusunun Rusya'ya ait 33 uçak, 37 helikopter, 251 tank, 939 zırhlı araç, 105 top ve 2 hafif sürat teknesini imha ettiği belirtildi. Rus güçlerinin ayrıca 50 roket atar sistemi, 404 araç, 60 yakıt aracı, 18 hava savunma sistemi ve 3 insansız hava aracı kaybettiği aktarılan açıklamada, bu rakamlara devam eden çatışmaların bilgilerinin dahil edilmediği kaydedildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Rus annelere seslenerek, "Anneler lütfen gelin çocuklarınızı alın. Gencecik insanların yeri morglar olmamalı," dedi. Aynı zamanda Ukrayna'ya verilen destek için de teşekkür eden Zelenski, "Bunu önceden yapabilseydik çocuklar ölmezdi. Dünya kendi gücünü göstermeliydi," ifadelerini kullandı. Diğer yandan Ukrayna Halk Savunma Birlikleri, bir grup işgalci Rus askerini esir aldı. Ukrayna ordusu ise Hostomel'e girdi. Ukrayna ordusu dün Buça ve Irpin bölgesini Rus askerlerinden geri almış Hostomel'e doğru ilerleyişe geçmişti. Rus ordusu ve ayrılıkçı milisler tarafından kuşatılan Mariupol kentinde ise bütün gün saldırı düzenleyen Rus ordusu ve ayrılıkçılar ağır kayıplar vermesinin ardından saldırıyı durdurdu.
Diğer yandan Rus askerleri askeri araçları terk etmeye devam ediyor. Yakıtı biten ve Rus askerleri tarafından terk edilen bir adet Pantsir hava savunma sistemi Ukrayna askerleri tarafından ele geçirildi. Geçtiğimiz hafta içinde Çeçen özel kuvvetlerinin ve Wagner savaşçılarının arkasında olduğu iddia edilen Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye 3 suikast girişiminde bulunulduğu bildirildi. İngiliz istihbaratı ise Suriye'den Belarus'a uçaklar gittiğini açıkladı. Açıklamada, Esad rejimine ait Kaplan Kuvvetleri unsurları, Hmeymim Havalimanı'ndan Belarus'a doğru büyük Rus askeri uçakları uçuruyor denildi. Uçaklarda Suriye'deki militanların ve Rus askeri ekipmanların olabileceği belirtildi.